Merhaba çocuklar. Bugünkü hikayemizin ismi Ağustos Böceği ile Karınca. Vaktiyle içinden şırıl şırıl derelerin aktığı güzel bir ormanda bir Ağustos böceği ile karınca yaşarmış. İkisinin evleri birbirine çok yakınmış. Ama bu iki komşunun uğraştıkları şeyler hiç birbirine benzemezmiş. Ağustos böceği bütün gün ağaçtan ağaca gezerek şarkı söyler, karınca ise harıl harıl çalışır dururmuş. O gün yine Ağustos böceği bir çam ağacına çıkmış, şarkı söylüyormuş. Cır cır cır, rahatım gıcır, keyfime diyecek yok, benim aklım çalışır. O sırada karınca kocaman bir buğday tanesini yüklenmiş yuvasına götürüyormuş. Çalışırken alnında boncuk boncuk terler birikmiş. Bir yandan da şöyle diyormuş. İşte sonbahar oldu, yuvam buğdayla doldu. Çalışmaktan ağrıdı her yanım, olsun kış gelince yatarım. Ağustos böceği ile karınca böyle geçirirlermiş günlerini. Derken sonbahar geçmiş, kış mevsimi gelmiş. Hava soğumuş. Uuu, rüzgarlar esmiş, bulutları kovalamış. Ormanda şiddetli yağmurlar başlamış. Çok geçmeden de lapa lapa kar yağmış. Bir sabah bembeyaz bir karla örtülmüş orman. Bütün hayvanlar soğuktan korunmak için yuvalarına kapanmış. Fakat şarkıcı Ağustos böceğinin ne yuvası varmış ne de yiyeceği. Çaresizlik içinde kanatlarını büzerek karıncanın kapısını çalmış. Karınca kardeş, çok üşüdüm. Karnım da aç. Bana biraz yiyecek verir misin? Diye sormuş. Karınca Ağustos böceğinin acınacak haline bakıp, zavallı Ağustos böceği, bütün yaz şarkı söyleyip duracağına kış için bir şeyler biriktirseydin ya, demiş. Ağustos böceği başını önüne eğerek, haklısın karınca kardeş, demiş. Hele bir yaz gelsin, durmadan çalışacağım. Ama şimdi çok açım. Karınca Ağustos böceğini evine konuk etmiş. Ona yemek ikram etmiş. Kar kalkıncaya kadar birlikte yaşamışlar. Karınca bu süre boyunca Ağustos böceği ile birçok şeyini paylaşmış.
Yaz gelince Ağustos böceği sözünde durmuş mudur dersin? İnşallah durmuştur. Çünkü Allah sözünde duranları ve paylaşanları çok sever. Hoşça kalın çocuklar.